Malezya'nın Sarawak Eyaleti heyeti ile Ankara Üniversitesi yönetimi arasında Türkçe ve Yabancı Dil Uygulama ve Araştırma Merkezi TÖMER tarafından Malezyalı öğrencilere Türkçe eğitimi verilmesi konusunda prensip anlaşmasına varıldı. Çalışma ziyareti için Türkiye'de bulunan Malezya'nın Sarawak Eyaleti Devlet Sekreteri Datuk Amar Haji Muhammed Abu Bakar bin Marzuki ile beraberindeki eyalet yöneticileri ve akademisyenlerden oluşan heyet, üniversitemiz yönetimiyle bir araya geldi. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, rektör yardımcılarımız, Tıp ve Ziraat Fakültesi dekanlarımız, Dış İlişkiler Koordinatörümüzle TÖMER Müdürümüzün katıldığı Senato salonundaki görüşmede başta Türkçe öğretimi olmak üzere ziraat ve tıp alanında yapılabilecek işbirliği imkanları değerlendirildi. Malezya'nın Sarawak Eyaleti Devlet Sekreteri Datuk Amar Haji Muhammed Abu Bakar bin Marzuki, Türkiye'ye gelme sebeplerinin insan gücü yetiştirebilmek adına Sarawak Eyaleti ile Türkiye'deki üniversiteler arasında işbirliği kurmak olduğunu ifade etti. Marzuki bu toplantının ilerideki işbirliği için güzel bir başlangıç olduğunu kaydetti. Türkiye'ye öğrenci göndermek istediklerini ancak bu konuda dil bariyerinin en büyük engellerden biri olduğunu aktaran Marzuki, bizim buraya gelmemizin asıl sebeplerinden bir tanesi de öğrencilerimizi buraya göndermeden önce onların TÖMER aracılığıyla Türkçe öğrenmelerini sağlamak, dedi. Daha önce Orta Doğu'ya ve Japonya'ya öğrenci göndererek oradaki eğitimi keşfetmeyi istediklerini belirten Marzuki, şimdi de Türkiye'ye gelip Türk dilini öğrenip Türkiye'yi de keşfetmek istiyoruz. Buraya öğrenci göndermek istiyoruz, diye konuştu. Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar da dost ve kardeş Malezya heyetini Türkiye'nin en önemli üniversitelerinden biri olan Ankara Üniversitesi'nde ağırlamaktan büyük memnuniyet duyduklarını belirtti. Ünüvar, umarım Malezya'dan buraya kadar zahmet edip gelen heyet inşallah çok faydalı ve güzel görüşmeler yapmıştır. Buradan önemli neticeler alarak ayrılmalarını temenni ediyorum ifadelerini kullandı.
Kardeş Malezya'dan bir heyeti Ankara Üniversitesi'nde, Türkiye'nin en önemli üniversitelerinden birisi olan Ankara Üniversitesi'nde ağırlamaktan dolayı büyük memnuniyet duyuyorum.
Toplantıda Uluslararası Tanıtım ve Marka Koordinatörümüz Doçent Doktor Sevinç Kurbanoğlu tarafından Ankara Üniversitesi'ni tanıtan bir sunum yapıldı. Daha sonra Sarawak Vakfı Direktörü Datu Haji Marcel bin Abang Rosli, Sarawak Eyaleti Vakfın faaliyetleri ve eyalette bulunan eğitim kurumları ile ilgili bilgi verdi. Rosli, Sarawak Vakfı'nın insan kaynağını geliştirmek ve öğrencilere burs vermek amacıyla bin dokuz yüz yetmiş bir yılında kurulduğunu, bugüne kadar da yaklaşık beş milyon öğrenciye burs verdiğini kaydetti. Türkçe ve Yabancı Dil Uygulama ve Araştırma Merkezi TÖMER Müdürümüz Profesör Doktor Timur Gültekin ise son dönemde Malezya'dan Türkçe öğrenimi konusunda ciddi bir talebin olduğunu dile getirdi. Toplantı sonunda her iki taraftan belirlenen isimlerin TÖMER tarafından Malezyalı öğrencilere Türkçe öğretimi konusunda birlikte çalışmasına karar verildi. Toplantı anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi.